Selam millet, yepyeni Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda farklı bir giriş yaptığımın farkındayım. Fakat şöyle bir şey yapacağız. Olayımız buradaki görevi bitirmekti. Dostlarım, bu göreve başladığımda bu arada öğlen civarı falan yok ettim, belediye binası sayısı sıfırdı. Yani ciddi ciddi sıfırdı. O yüzden Kristal Lig'den ta Gümüş Lig bire kadar düştüm ki belediye binası dışarıda olan köyler çıksın diye, ki bu görevi çabucak bitireyim diye ve inşaatçı kitabını alayım diye. Ve şuradaki görevleri de aradan çıkarttım. Bunların hiçbirini yapmamıştım. Uğraşmak istemedim açıkçası. İnşaat kitabını olduğunu görünce madem buradan belediye kazacağım, bari kazanma olarak da Goblin ve Buz Golemini de kullanayım ki o görevler de aradan çıksın dedim ve yaptım. Yıkmamız gereken bir tane belediye binası kaldı. Evet, normalde ilk açmama çıkardı fakat videoda olduğumu gördü ve altı veya yedinci aramadan sonra çıkmaya karar verdi. Yine de belediye binası dışarıda bir köy çıktı. Şimdi bunu bir barbar bırakıp bir de koruyucu bırakıp koruyucuya basacağım. Şuradan da bu görevi bitirmek adına taktik avcı uçağının yeni adıyla Kartal Topu'nun yanına bir kraliçe. Oradan düştü mü belediye? Şimdi düştü ve savaşı bitirdim. Ve dostlarım, inşaatçı kitabımızı bu şekilde almış bulunduk. Etkinlik tamamlandı yazısı çıktı zaten. İnşaat kitabımızı bize direkt belediyemize gönderdi. Sanırım bunlar fazla olduğu için gönderemedi. Al diyorum. on taşa sattım gitti. Ve buraya geliyorum. Ev, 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 ev. Burada da buz goleminden gelen iki tane güç iksirimiz var. Bunları da al diyorum ve yirmi taşa da bunu satıyorum. otuz taş ve bir kitap karşılığında etkinlikleri tamamladık. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Diğer bir başka bir videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.